Temaslarda bulunan Erdoğan, Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik hedefi ve terör konusunda açıklamalarda bulundu. Başbakan Erdoğan resmi temaslarda bulunmak için gittiği Çek Cumhuriyeti'nin başkenti Prag'da Başbakan Petr Nečas tarafından resmi törenle karşılandı. Görüşmelerin ardından ortak basın toplantısı düzenlendi.
35 tane faslı neresinden başlasam ki diye başlığı atıyorum. Çünkü 35 fasıl var.
Ortak basın toplantısında Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik sürecini değerlendiren Erdoğan, 50 yıldır kapıda bekliyoruz dedi.
Bu süre içerisinde Türkiye'nin bu kadar oyalanması hakikaten affedilir, dayanılır bir şey değildir. Adama sorarlar. Yani 54 yıl siz Türkiye gibi bir ülkeyi bu kapıda niye bekletiyorsunuz? Yani yapamadığı veya yapmadığı, yerine getirmediği ne var? Ağızlarında tek şey var. Ankara Anlaşması. Ankara Anlaşması'nın şöyle biraz daha gerisine git bakalım. Orada ne var? Buralara tabii girmek istemiyorlar.
Erdoğan, İngiltere Başbakanı David Cameron'un tekrar seçilirsem üyeliği referanduma götüreceğim sözlerini de değerlendirdi.
Sayın Cameron açıklamasını yaptı. Eğer ben seçimi kazanırsam Avrupa Birliği üyeliğimizi referanduma götüreceğim diyor. Acaba neden? Eurozone'a girmemenin de faydasını ayrıca İngiltere görmüştür, görmektedir. Böyle de bir durumu söz konusu. Eurozone içerisinde olanlar da şu anda bedel ödüyorlar.
Erdoğan bu açıklamaların ardından her şeye rağmen Avrupa Birliği ile devam mesajı verdi.
Yeter ki biz Avrupa Birliği üyesi ülkelerle olan bu dayanışmamızı en azından Avrupa Birliği bizi içine almamış olsa bile bu ilişkilerimizi bu şekilde devam ettirelim istiyoruz. Siz bizi resmen almadınız ama ya Türkiye zaten buraya halkıyla girmiş vaziyette. Oyalamayın, gelin bu işi bitirelim diyoruz. Tabii bu arada da Çek Cumhuriyeti'nin bir evladı olan Füle'den özellikle destek istiyoruz. Bu desteği de Füle gayretleriyle ortaya koymalıdır diye düşünüyorum.
Erdoğan Prag'da Şangay Beşlisi tartışmasını da sürdürdü.
Türkiye'de şu anda Şangay İşbirliği içerisinde diyalog ortaklığına kabul edilmiş olan bir ülkedir. Ve bunu geliştirmeye devam edeceğiz. Bunlar birbirinin de alternatifi değildir. Bunu da özellikle ortaya koymak isterim.
Türkiye-Çek Cumhuriyeti İş Forumu toplantısında da konuşan Erdoğan, ABD Büyükelçiliğine yapılan saldırıyı değerlendirdi.
Güvenlik ve istihbarat birimlerimiz son derece hassas şekilde olayın izini sürdüler ve sürüyorlar.
Ayrıca da tabii kısa zamanda nereyle bağlantılı, nereyle iltisaklı olduğunu tespit etmeleri bizleri ayrıca mutlu etmiştir.
Erdoğan terör konusunda Avrupa Birliği ülkelerine de sitemde bulundu.
Bu insanlık dışı terörün önlenmesi noktasında bazı Avrupa ülkelerinden hala gereken desteği alamıyor, gereken ciddiyete şahit olamıyor.
Sayın seyirciler, Avrupa Birliği ülkelerinin en büyük sorunlarından biri işsizlik. Euro bölgesinde işsizlik ortalaması %11,7. İspanya'da ise bu rakam %26,1'i, kayıtlı işsiz sayısı 5 milyonu buldu.
Kemer sıktılar, tasarrufa başvurdular, kamu harcamalarını kıstılar, maaşları düşürdüler, emeklilik yaşını uzattılar, vergileri arttırdılar. Avrupa Birliği içine düştüğü krizden çıkış adına çökmekte olan kapitalizme sarılarak aslında en büyük hatayı yaptı. Çözüm adına sarıldıkları her metot krizi daha da derinleştirdi. Reform adına atılan adımlar işsizlik patlamasını beraberinde getirdi. Euro bölgesinde işsizlik %11'in üzerine çıkarak tarihi zirveyi gördü. Son bir yılda işsiz sayısı 1 milyon 796 bin artışla 18 milyon 715 bine ulaştı. Avrupa Birliği'ndeki işsizlik oranları Yunanistan'da %26,8 ve İspanya'da %26,1'e kadar tırmanırken bu ülkeleri %16,5 ile Portekiz, %14,7 ile Slovakya ile Kıbrıs Rum kesimi ve %14,1 ile Letonya izledi. Avrupa'nın en büyük ekonomilerinden birine sahip olan İspanya'da işsizlik her geçen ay rekor kırıyor. İspanya'da geçen Ocak ayında kayıtlı işsiz sayısı 4 milyon 980 bine ulaşarak yeni bir rekor kırdı. Sadece bir ayda işsizler ordusuna 132.055 kişi eklendi. İşten çıkarılanların en fazla hizmet sektöründe olması dikkat çekti. Hizmet sektörünü tarım, endüstri ve inşaat sektörleri izledi. İspanya'da genç nüfusta ise işsizlik %55 oranına yaklaşıyor.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği 2012 yılına ait şirket istatistiklerini açıkladı. Kurulan şirket sayısı bir önceki yıla göre %27,19 azaldı. Rapordaki en dikkat çekici kısımsa bir yılda 3703 adet yabancı ortak sermayeli şirketin kurulmuş olması. Ekonomide her geçen yıl daha da artan sıkıntılar şirket bazında da kendini gösteriyor. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin hazırladığı 2012 raporu şirket krizinin boyutlarını ortaya koyuyor. Buna göre 2012 Aralık ayında kurulan şirket sayısı bir önceki aya göre %8,46 azaldı. Yıllık bazda rakamlar daha vahim. 2012 yılında kurulan şirket sayısı 2011 yılına göre %27,19 azaldı. Aynı dönemde kooperatif sayısı %15,10 oranında azalırken gerçek kişi ticari işletmesi sayısı %11,63 arttı.
2012 genelinde kapanan şirket sayısı ise %8,19 arttı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin hazırladığı raporun en çarpıcı bölümü ise yabancılarla ilgili. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin raporuna göre 2012 yılında Türkiye genelinde toplam 3703 adet yabancı ortak sermayeli şirket kuruldu. Bu şirketlerin toplam sermayelerinin %70'ini yabancı sermayeli ortak payı oluşturmaktadır. Bu şirketlerin 1415'i ticaret, 543'ü imalat ve 375'i inşaat sektöründe faaliyet gösteriyor. Sayın seyirciler, Ocak ayı enflasyon rakamları açıklandı. Enflasyon yeni yıla hızlı bir yükselişle başladı. Resmi verilere göre Ocak'ta enflasyon TÜFE'de %1,65 artarken üFE'de %0,18 geriledi. Yıllık enflasyonsa %7,31'e yükseldi. Ocak ayında fiyatı en çok artan ürünlerse domates, biber ve patlıcan oldu. Enflasyon yeni yıla da yükselişle başladı. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Ocak ayında TÜFE %1,65 arttı, üFE 0,18 düştü. 2012'yi %6,16'da tamamlayan yıllık enflasyon Ocak'ta 7,31'e yükseldi. Merkez Bankası'nın yakından izlediği çekirdek enflasyonsa yıllık bazda %5,72 arttı. TÜFE'de aylık en yüksek artış yılbaşındaki zamların etkisiyle %14,26 ile alkollü içecekler ve tütün grubunda gerçekleşti. Endekste yer alan gruplardan gıda ve alkolsüz içeceklerde %4, çeşitli mal ve hizmetlerde %1,71, ev eşyasında %1,08, lokanta ve otellerde %0,95 artış görüldü. Yıllık bazda da en yüksek artış %15,35 ile alkollü içecekler ve tütün grubunda gerçekleşti. Onu %10,69 ile konut, %9,52 ile lokanta ve oteller, %9,27 ile giyim ve ayakkabı izledi. Ocak ayının zam listesine gelince, Ocak'ta zam şampiyonu %51,26'lık fiyat artışıyla domates oldu. Onu %47,72 ile patlıcan, %45,85 ile sivri biber, %45,07 ile kabak, %31,97 ile kuru soğan izledi. Sayın seyirciler, iş kazalarında bilançolar her geçen yıl ağırlaşıyor. Geçtiğimiz Ocak ayındaki iş kazaları vahim tabloyu gözler önüne serdi. Sadece bu ayda 68, son bir yılda ise 946 işçi hayatını kaybetti. Kazalarda artan taşeronlaşmanın etkili olduğu belirtiliyor.
İnsan hatalarının sebep olduğu iş kazalarının bilançosu her geçen dönem artıyor. Geçtiğimiz Ocak ayında 68 çalışan iş cinayetlerine kurban gitti. İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi konuya dair detaylı bir rapor hazırladı. Raporda taşeron çalışmanın yoğun olduğu iş kollarında işçi ölümlerinin fazlalığı dikkat çekti. Bu iş kollarında Ocak ayında madencilikte 16, inşaatta 15 ve metal sektöründe 10 işçi hayatını kaybetti. Raporda Ocak ayında Zonguldak Kozlu'da ölen 8 işçi ve Gaziantep Galvaniz Fabrikası'nda meydana gelen patlamada son nefesini veren 7 işçi de yer aldı. Rapora göre iş kazalarının en çok yaşandığı il İstanbul. 2012 yılında İstanbul'da 103 işçi hayatını kaybetti. İşçi ölümlerinin en çok yaşandığı alanların başında inşaat sektörü geliyor. 2012'de inşaat sektöründe 279 işçi canından oldu. Türkiye'de 2012 yılında iş kazası sonucu hayatını kaybeden işçilerin sayısı da oldukça çarpıcı. Son bir yılda iş kazası sonucu 946 işçi hayatını kaybetti. Raporda çalışma koşullarının kötülüğü ve iş güvenliğinin yetersizliğine dikkat çekildi. İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi işçi ölümlerinden Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nı sorumlu tuttu. Meydana gelen kazalarda taşeronlaşmanın etkisine de vurgu yapıldı.
Evet sayın seyirciler, kum saatinde gündeme dair gelişmelerle karşınızdaydık ve gündemin ayrıntılı gelişmelerini 19.30'da ana haber bülteninde bulabilirsiniz. İyi akşamlar diliyorum.